Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Designmixer firmasındayız. Sevgili Tijen Hanım'la ee, nasıl tanıştık ve burada ne kadar güzel ürünler var ve mekanlarınız için ne kadar yaratıcı çözümleri burada bulursunuzu e, keyifle paylaşıyor olacağız. Tijen Hanımcığım, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman için zevk benim için.
<chuckles> Gerçekten iyi ki yollarımız buluşmuş.
Sağ olun. Gerçekten çok ilginç hikayeyle buluştu ama çok güzel oldu.
<chuckles> Evet.
İyi ki de buluşmuş.
Evet. Biraz siz bahseder misiniz? Ee, nasıl buluştuk?
Nasıl buluştuk? Nasıl buluştuk bahsedeyim.
<chuckles>
Ee, bizim yirmi beş Mayıs'ta bir açılışımız oldu. Ee, arkadaşlarımızı davet ettiğimiz Fenerbahçe'deki yeni mağazamıza.
Hı hı.
Ee, mimarlara verdiğimiz özel bir davet olacaktı.
Hı hı.
Ben de aşırı derecede e, yoğun bir şekilde çalışıyordum. Hem projeleri çalışıyoruz hem e, mağazayı yerleştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, çok yoğun bir günümdü. Hep de kafamın arkasında işte mağazayı hani bu kadar yerleştirirken, dekorasyonu yaparken Feng Shui'yi göz önünde bulundurarak yapmayı istiyordum. Fakat hani iyi bir e, uzmana da danışmadan öylesine de yapmak istemedim.
Hı hı.
E, nasıl bulacağım bu insanı, nasıl randevulaşacağız da getireceğiz, hay Allah bu şekilde buna yetiştiremedim diye. O gün hatta sabahleyin bunu düşünürken tam böyle e, otur koltuğa oturup böyle dinlenme sırasında bir bayan geldi, dolaştı mağazanın içine. Ay ne kadar hoş, siz burada ne yapıyorsunuz dedi. Anlattım, siz e, ne yapıyorsunuz, çok ilgilisiniz dedim. Ben dedi Feng Shui uzmanıyım dedi. İşte o zaman magic başladı.
<laughs> Evet.
Dedim ki yani zaten buna her zaman için kalpten inanan bir insanım.
Ya.
Ee, güçlü hisler, düşünceler her zaman insanı gelip buluyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu sefer de başka dilediğim bir şey olmuş oldu. Hani sonuçta nereden bu insanı bulacağım derken bu insan kalktı, büyük bir tesadüfle o gün planında olmadığı şekilde geldi beni buldu.
<chuckles> Evet. Ve ben buraya nasıl geldim?
Siz, onu da siz anlatın.
Kı-, şeyde, e, Fenerbahçe'de bir toplantım bitti. E, o kişi beni bırakmak istedi ama dedim ben biraz yürüyeyim buralarda filan ama yolu kaç-, kaybettim.
Ha.
Çıkış yolunu bulamadım, sağa döndüm, sola döndüm. Buranın, e, uzağından geçerken buradaki renkler beni çekti. Ay dedim şuraya bir bakayım ve o sırada girdim.
Hı hı.
Yani kaybolmamış olsam buradan geçmeyecektim.
İşte hayat tesadüfler üzerine kurulmuş.
<chuckles> Gerçekten.
Ya o günden beri Ebru Hanım'la çok güzel e, sohbetlerimiz oldu, bize yönlendirmeleri oldu.
Evet.
Ve hatta o günün akşamı, yani bizim yapacağımız bu event akşam mıydı? Ertesi günüydü.
Ertesi gündü. Evet, evet, evet.
Ertesi günüydü. Ee, dedim ki yani nasıl yapacağız? Hani beni bir şekilde yönlendirebilir misiniz?
Hı hı.
Ee, o da dedi ki bunu çalışmak gerekiyor. Bunun pusulasını oturtturmak lazım. Bu Feng Shui hani böyle hemen e, hızlı bir şekilde yapılacak bir şey değil.
Hı, hesaplamayla yapılıyor. <chuckles>
Yönler falan hepsi çalışıldıktan sonra plan üzerinde çalışılması lazım. Tamam dedim, buranın planı vardı. Hemen dedim ben size planı yönlendirsem.
Evet.
Tamam dedi, benim de bir projem vardı ama çok hızlı bir şekilde dedi size yardımcı olmak istiyorum dedi. Çünkü ben dedi sizi e, uzun dönemli bir birliktelik olarak görüyorum dedi.
Evet, evet.
Benim de aklımda bir sürü projeler var dedi. Tabii ki projeleri de ben çok sevdiğim için bir anda çok heyecanlandım.
Evet. <chuckles> Evet.
Karşılıklı böyle bir sinerjimiz e, tuttu ve bir dinamik bir şekilde, hızlı bir şekilde yol aldık.
Evet. Evet.
O akşam bana yorumlarıyla sağ olsun geçti bütün yönleri, anlamları, işte sayıları, işte bu iki bin yirmi üç içerisinde nasıl yirmi dört ve önümüzde iki bin yirmi dörtte yeni bir yirmi e, yıla başlayacakmışız.
Evet. Yıl başlıyor. Evet, evet.
Onu anlattı. E, tam olarak hani nasıl bir gidişatın olacağı. Dolayısıyla sadece o anla yönelik değil, hani belli bir süreç için bize çok güzel bir yönlendirme verdi.
Evet, evet. Evet.
Tabii ki ben de hemen ertesi sabah ilk iş söylediği objeleri almakla başladım.
Evet, evet.
E, renkleri, işte en azından çiçekleri, işte bir takım objeleri onun söylediği yönlendirmelere göre ger- gerçekleştirdim.
Hı.
Hatta böyle akşamına e, bittiği zaman da bizim event, hani elimde böyle neydi o? E, ha, Tibet kasesiyle <laughs> bütün showroom'u dolaştım falan.
Tibet kasesi. <laughs> Ay. A, evet.
Yani esasında bu da kendi içinde böyle bir e, spiritüel bir hareket, bir tören gibi bir şey oldu.
Ritüel, evet. Evet, evet.
E, gerçek anlamda hem davetlileri çağırdım, o gün çok güzel bir gün geçirdik. Hem de arkasından da böyle bir kutlama, bir temizleme, yeni bir başlangıç gibi bir törensel bir şey olduğu için benim için daha da anlamlı bir açılış oldu.
Süper. Hı hı. Evet, evet. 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 Evet.
Ee, Ebru Hanım'la bu şekilde başladık. Sonra ya yönelik bir takım projelerimiz vardı.
Evet.
Onları konuştuk. Şimdi bugün e, ilk adımı, evet ilk adımı atarak e,
Eee, sizi <chuckles> Evet. Evet. Sizi kitaba özellikle çok koymak istedim. Çünkü sebebi burada en, en, en çok sevdiğim şey, siz bir kere insanı alıyorsunuz, dinliyorsunuz ve insanlar gönüllerinde yaşamak istediklerinin her şeyini mekânlarının ister DuvarKağıdı olarak, ister kumaş olarak ya da hani siz şimdi çok güzel bize anlatacaksınız, yaratıcı çözümler sunuyorsunuz ve bunları Türkiye'de üretiyorsunuz.
evet. Hı hı.
Yani bu gerçekten çok değerli bir şey.
Evet, evet. Evet.
Her ne kadar yurt dışından da malzemeler gelse de ama burada olabiliyor olması, tasarlıyor olabilmesi, sizin bir ekibinizin olması, e, bu işi karşı taraf için de gerçek ve ulaşılabilir kılıyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden siz biraz bize bahseder misiniz?
Aynen öyle. Tabii ki.
Ee, şimdi bunu siz söylemişken hemen cümlenizi tamamlayayım. Bizim bunu yapıyor olmamızın sebebi insanların ihtiyaçlarından yola çıkıp e, yapıyor olmamız.
Hı hı.
Yani ben kendi projelerim bu işi yapmadan önce e, kendi projelerimde mekanlar tasarlarken belli ihtiyaçlarım vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, doldurmam gereken, içini doldurmam gereken.
Hı.
Dolayısıyla onlarla ilgili bunlar da nedir? E, pratik çözümler, e, hızlı üretim, e, istenilen servisi istenildiği şekilde sunabilmek, tasarımı da e, içinde yaşayacak, mekanın içinde yaşayacak olan kişilerin ihtiyaçlarına ve sonradan zevk alacakları şekilde e, tasarlamak.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Dolayısıyla her zaman bunu servise alacak olan insanı e, senaryonun tam ortasına, merkezine oturtturdum.
Hı hı. Süper.
E, artı bu hizmeti veren kişinin de bu anlamda hayatını rahatlatması gerektiğini düşündüm ki o insana doğru şekilde hizmet verebilsin.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hani e, kuramsal olarak alışmış olan bir ilişkinin ve bir iş mekanizmasının ötesinde ihtiyaçlara e, hizmet edecek bir senaryo ile yola çıktım.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sistem de çok güzel tuttuğu için e, hem biz istediklerimizi çok güzel şekilde yapabiliyor olduk, hem de e, müşterilerimizden, arkadaşlarımızdan çok iyi geri dönüşler aldık.
Süper.
Dolayısıyla e, istediğimiz, hayalini kurduğumuz şeyi çok memnuniyetle söylüyorum ki e, çok güzel bir şekilde devam edebiliyoruz. Çok güzel insanlarla tanışıyoruz.
Süper.
Çok değişik hayallerle karşılaşıyoruz.
Evet, evet.
Yani çok bu işin arkada psikolojik olan tarafı var.
Hı hı.
Bizim markamız insan psikolojisine dokunan bir marka.
Evet, evet.
Öyle söyleyeyim. Yani üretim işin bir kısmındaysa, yüzde elli kısmındaysa yüzde elli de psikoloji ve duygular kısmında.
Hı hı. Evet. Süper. Bir de sizin burayı gezince şunu, sizin bu yönünüzü tanıdım. Siz sanatsal dokunuşlar yapıyorsunuz ve gerçekten hani, herkes gibi olmasın, bana özgü, bana özgün bir şey olsun ve biraz sanatsal dokunuş da olsun isteyenler için kaçırılmaması gereken bir yerdeyiz.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Çok keyif aldık. Şimdi biraz mağazayı gezip ürünler üzerinde konuşup anlatalım.
Olur. Tabii zevkle.
Okay.
İki büyük cephemiz vardı. Bunun içerisinde iki farklı konsept kullanmak istedik.
Evet.
Tabii ki hani ürünleri, e, ürün birlikteliği var burada ama renk olarak ve doku olarak farklılaştırmak istedik.
Hı hı.
E, renk olarak dikkat çekici olan bir renk, kırmızı, pembe ve turuncu tonlarını kullandık.
Hı hı.
Çünkü zaten iki bin yirmi üç senesi olarak da bunlar çok trend olan renkler. Biz bunları sezonsal olarak değiştirdiğimiz hareketli vitrinler olacak.
Hı hı.
Öbür taraftan da siyah üzerinde gene çiçeklerin böyle patladığı üç boyutta etki verdi ve hasırlarla birleştiği ikinci e, konseptimizi oluşturmak istedik. Burada göreceğiniz üzere e, bizim yüzeysel malzemelerimizin dışında sattığımız diğer dekoratif ürünler de var. Yastık, e, aydınlatma, küçük e, espritüel dekoratif objeler, işte hasırlar, yastıklar gibi. E, bunları burada yansıtmaya çalıştık. Artık kitaplarımız da var. Onlardan da bir takım esinlenecek şeyler koyduk.
Hı hı.
Tam e, mağazanın giriş noktasında ise sol kısmında e, bütün bu desenlerin esasında yansıtıldığı ve çıktığı noktalar kumaşların üzerinde yansıması, e, yansıyan bir takım örnekler koyduk. Esasında burası tam bizim full konsantrasyonumuz verdiğimiz yer. E, ve bunun içerisinde küçük küçük e, ipuçları koyduk. Bunlar ürünlerin üzerine geldiğinde nasıl duruyor diye.
Güzel. Burası aynı zamanda mağazanın aşk, sanat, yaratıcılık kısmıydı.
Öyle mi? Aa, ne kadar ilginç.
Evet, buraya bir lamba koyacağız sonrasında ve sizin gerçekten mesleğinizi aşkla yapıyorsunuz ve çok inovatif fikirleriniz var.
Tamam. Evet. Evet.
Çok doğru noktada güzel konumlandı.
Benim için duygular çok önemli. Duygu olmayan hiçbir şeyi hayatıma sokmuyorum. Bu işim de dahil olmak üzere.
Evet. <chuckles> Evet.
Evet.
Ama bir mağazanın diğer yanlarından da çok anlaşılıyor. Bence bu yastıklardan da biraz bahsedelim.
Tabii ki. Ee, yastıklar da bizde her şey custom made olduğu gibi, yani kişiye özel olduğu gibi yastıklar da bu şekilde. Ee, tabii ki istediğiniz gibi buradan mağazadan gelip istediğiniz, beğendiğiniz yastığı alabiliyorsunuz. Fakat biz yüzeyi bir, herhangi bir yüzeyi tasarladığımızda diyelim ki duvar kağıdıyla o mekan içerisinde e, o yüzeyin içerisinden alıp kullandığımız, onu hem kombin olabilecek hem de kendi içinden bir takım tasarım elementleriyle birleştirip bunları yastık haline de çevirebiliyoruz. Bu yastıklar e, kocaman büyük yani yastıklar olduğu gibi boyutları küçültülmüş, farklı olmuş çeşitli yastıklar da oluyor. Yuvarlak olabiliyor, dikdörtgen, kare şeklinde. Artı biz bunları iki taraflı e, tasarımını yapmaya özen gösteriyoruz ki hani iki taraflı da kullanabilsin ve kendi içinde birbirleriyle kombin olabil yaratabilsinler diye. Mesela şöyle bir şey, bu ikisi de birbiriyle kombin olabiliyor.
Hı hı.
Çevirdiğiniz zaman da kombin oluyor. Hem farklı hem birbirine uyumlu gibi.
Evet. Bizde Feng Shui'de, e, ben hep onu söylüyorum. Sezonlar var ve bu sezonların bize hissettirdiği ruh var.
Hı hı.
Aslında evin dekorasyonu da hem yastık, örtü ve tema olarak bunları değiştiriyor olmak. İşte kapı süsüyle başlayıp sonbaharsa belki sonbahar yaprakları, kabaklar koymak, işte yastıkları belki farklı temalarda çeviriyor olmak bize de böyle bir tazelenme ruhu geliyor.
Hı. Çok güzel. Tabii ki.
Değişim hepimize iyi geliyor.
Değişimin getirdiği enerji dekorasyonda çok önemli. Çünkü içimiz de bu şekilde tazelenmiş oluyor.
Evet, değişiyor, sezon değişiyor, duygular değişiyor.
Eskiden mesela meyveler, sebzeler hep sezonu olmadığı zaman kullanılmazdı.
Kullanılmazdı, aynen.
Şimdi hormonlu ürünler var ve onu beklemek bile o bu Sezonun meyvesi sebzesi dediğiniz zaman bile farklı bir heyecan vardı.
Evet.
Artık bu monotonlaşma e, çok sıkıcı bence.
Evet. Evet.
Esasında bu sezonların değerini bilerek yaşamak çok önemli.
Evet. Evet. Bir ar- danışanım şey dedi, yani doktor demiş ki mevsiminde ye ki vücudun hangi mevsimde olduğunu algılasın.
Tabii bizim vücudumuzun saati, algılarımız o şekilde çalışıyor zaten.
Yani vücut da evet. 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 Buradaki masa da çok keyifli olmuş.
Evet, bu masadan da biraz bahsedeyim.
Biraz bize buradan bahseder misiniz?
Tabii. Ee, bu masa esasında bizim ürün anlamında kreatif masamız gibi bir şey. Ee, burada çeşitli çeşitli ürünler beğendiğimiz, bizim markamızı e, özetini yapabilecek ürünler var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte e, şurada çerçevelediğimiz duvar kağıtlarımızdan küçük detayları sunuyoruz.
Hı hı.
Yastıklar var, aydınlatmalar var. Ee, burada işte House Beautiful dergisinde markamızla ilgili çok güzel e, bir röportaj yapılmıştı.
Süper. Çok güzel.
Onunla ilgili şeyler, onun müşterilerimiz bazen görmek istiyorlar, onlara gösteriyoruz.
Hı hı. Ve buradaki mesaj da çok güzel. Ne demişsiniz? Her sabah keyifle gidilecek bir ofis.
Evet, evet.
Aslında hayatın her alanını keyfe dönüştürmek bizim elimizde.
Kesinlikle.
Böyle küçük dokunuşlar bile olsa severek ve bize iyi gelen objelerle ve böyle duvar kağıtları olsun, tablolarla, işte şu mesela, evet, evet.
Evet, evet. Seramikler, hepsi el yapımı zaten bunların.
Bu abajurda sevdiğim bir motifin olması oraya her baktığımda bana iyi geliyor.
Evet.
Özellikle böyle hani, e, bir sene sonunda hedefleri olan insanlara diyoruz ki o hedefleri karşılığında kendine ne ödül vereceksin? O ödülü mutlaka yansıtmamız lazım evde.
Hmm.
Eve girerken mesela onunla ilgili bir tablo ya da belki onunla ilgili bir duvar kağıdı seçip girişinin şey, hatırlatıyor.
Evet, o da bir motivasyon olur, doğru söylüyorsunuz.
Yani biz hatırladığımızda aslında düşündükçe o manyetik alanı kuvvetlendiriyoruz.
Evet. Doğru. Esasında her şey beynimizin içinde yerleşiyor.
Beynimizde kendimize hatırlatıyoruz ve çekim alanı ve vibrasyonunu besliyoruz.
Doğru, doğru.
Ee,
Ee, burada da işte, e, mesela bu iki koltuğumuz, bunlar esasında antika parçalar. E, Mid-century bin dokuz yüz ellilerden kalma, e, antika koltuklar.
süper.
Bunların üzerine, e, yorgan konseptiyle bu senenin trendi olarak düşündüğümüz, e, üç boyutlu, iki boyutlu yüzeye üç boyut efekti vererek yaptığımız bir, e, tasarımımızla kapladık.
Süper.
E, son derece rigid ve dikdörtgen görünümlü olan, e, bir formu, e, desen olarak üçüncü boyuta taşıdık esasında.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da elinizi koyduğunuz zaman içeri gidiyormuş gibi gözüküyor. Böyle playful şeyler bizim çok hoşumuza gidiyor.
Hı. Süper.
Artı bu mesela tradisyonel bir, e, yani Türk deseni yastık.
Hı hı.
Onun bununla, e, renk olarak birleşmesi hikayesi var.
Evet.
Diğerinde de o şekilde. E, desen farklı olabilir ama renk olarak bağdaştırdığınız zaman birbirine uyumlu olur.
Hı hı.
Veya renk olarak, e, farklı olabilir ama desensel kombinasyon olabilir.
Uyumlu.
O da bir bağdaştırma şeklidir tasarımda.
Hı hı. Siz şey demiştiniz, bizim için her yüzey bir tuval gibidir.
Kesinlikle, evet ve paspartu onun kendi içinde bir de kenarlarıyla, etrafıyla da biz bunu bütün olarak düşünüyoruz. Mesela yerde kullanılan malzemesi nedir?
Evet.
Arkasında, sağında, solundaki hani onu frame yapan şey nedir?
Hı hı.
Ee, yüzey nasıl bir forma sahip? Ee, dönen bir yüzey mi?
Hı hı.
Yuvarlak mı?
Hı hı.
Düz mü? Kolon mu? Bunların hepsi e, biz o tasarımı yaparken e, değer verdiğimiz ve o spesifik tasarımı yönlendirdiğimiz şey oluyor.
Hı hı. Süper.
Mesela diyelim ki siz bu çiçekli deseni seçtiniz.
Hı hı.
Her farklı yüzey formunda veya kullanım alanında bu desen esasında farklı bir forma bürünebiliyor. Yani hiçbir şey, bizim yaptığımız hiçbir duvar başka bir duvarın aynısı olmuyor.
Bürünebiliyor. Evet. Olmuyor, olmuyor.
Ee, bu da bizim markamızın e, farklı diğer markalara göre.
Şimdi biraz duvar kağıtlarına bakalım. Hepsi birbirinden güzel desenler.
Hı hı.
Muhteşem zaten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçekten. Ee, en azından hani Türkiye'de de bu kadar kaliteli ve değişik tasarımlar yapılıyor olmasından gurur duyduk efendim.
Aha. Ne güzel, evet.
<laughs>
Bunların evet Türkiye'den çıkıyor olması çok güzel, gurur verici. Bizim için de çok önemli. Hem ülkemizi e, yurt dışında da güzel bir şekilde temsil ediyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Tasarımın sınırı yok, ülkesi yok.
Yok.
Sonuçta bu bir insan e, yeteneği, yorumlaması ve e, bizim yurt dışında da çok iyi arkadaşlarımız var, e, mimarlar.
Evet. Hı hı.
O kadar güzel e, birliktelikler kurabiliyoruz ki bu farklı kültürlerin bir araya getirdiği sinerji bizim için çok önemli.
Süper.
Zaten markamızın adını da o yüzden Designmixer olarak kurduk.
Evet. Hı, doğru.
E, tasarım kültürünün ve tasarım pratiğinin mix ederek beraber bir araya gelmesi bizim markamızın ana temelini oluşturan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper.
Dolayısıyla bizim kendi hikayemizde bu var zaten.
Evet.
Ama üretimi Türkiye'den yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, fakat bir takım yöresel özellikler ve yetenekler ve bir takım avantajların olduğu noktalarda yurt dışından farklı noktalara, ülkelerde çalıştığımız şeyler oluyor, projeler.
Hı hı. Evet. Şimdi nasıl muhteşem işler çıktığını size hemen gösterelim. Şurada el işi bir duvar kağıdımız var.
Tamam, olur. Tamam. Tasarım konusunda evet, e, yoğunluklu olarak Türkiye'de üretim yaptırıyoruz.
Hı hı.
Fakat e, bir takım yöresel e, zenginlikleri ve onların getirdiği, kültürün getirdiği e, ve alışkanlıklarla beraber çalışan bazı farklı yurt dışından markalarla veya oranın yerel iş güçleriyle de çalışabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Lala Curio, Laura adında e, Hong Konglu e, bir tasarımcı arkadaşım var. Onun ailesi dört jenerasyondur e, Çin'de e, mobilya üreticisi ve inanılmaz el yapımı güzel şeyler yapıyorlar.
Hı hı. Wow. Wow.
Laura'nın e, markası Lala Curio, e, ipek üzerine el boyaması ve el işlemesiyle e, özel ürünleri yaptığı bir e, marka.
Wow.
Bunlar da tamamıyla custom made.
Hı
Custom made olduğu için zaten böyle bir işbirliği yapmaya karar verdik.
Hı.
Biz de e, onların bu bölge temsilciliğini yapıyoruz.
Hı hı.
Burada mesela e, şurada böyle küçük inciler kullanılmış, metalik bir takım şeyler, e, desenlerle süslemeler yapılmış. Burada da tamamıyla gerçek inciyle e, örnek bir çalışma.
Wow, çok güzel.
Bunun gibi bir sürü alternatiflerimiz var katalogda. Biz desenlerin yerleşimlerini yapıp, e, ölçülerini verip, renklerini verip istediğimiz şekilde üretim yaptırtırabiliyoruz. Gerçekten çok özel ürünler.
Çok güzel ve çok başarılı.
Evet. Burası da materyal çeşitliliğimizi ve tekniğimizi göstermek için kullandığımız bir alan.
Hı hı.
Ee, burada duvar kağıdın e, kullandığımız örneklerden, mat yüzeylerden bir örnek var. Ee, burada Sinterflex e, malzeme üzerinde tamamıyla seramik bir üçe bir metre boyutlarından yapılmış, e, kesilerek yapılmış olan bir seramiğin üzerine yaptığımız baskı.
Hı hı. Süper.
Burada e, derinin üzerinde yaptığımız bir baskı.
Hı.
Tabii ki bu malzemelerin kullandıkları alanlar projeye göre değişebiliyor. Biz de burada gösteriyoruz.
Hı hı.
Hani bunu deri kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Tabii ki desenler her zaman değişiyor. İlla derinde bunun olması gerekmiyor. Her türlü desenimizi kullanabiliyoruz.
Gerekmiyor. Evet.
Sadece teknik olarak gösteriyoruz. Bu da bizim özel teknikle yaptığımız fırınlanmadan e, yapılan bir e, seramik baskı örneği.
Wow.
Fırına girmediği için renkler değişmiyor ve üzerine özel bir parlak e, koruma e, şey veriyoruz.
Süper. Hı.
Oldukça ilginç oluyor. Burada da gene bir duvar kağıdı alternatifimiz.
O da çok başarılı.
Kendi, kendine has bir dokusu var. Özel böyle bir parlaklık efekti e, var background'unda. Onun üzerinde de el boyamasıyla yaptığımız, üçüncü boyuta çıkarttığımız balık çalışmaları.
Süper. Bu bana neyi hatırlattı biliyor musunuz?
Hı.
Hayal panoları yapılıyor ya, her sene insanlar yaşamında neleri yaşamak istiyorlar.
Hı hı.
Aslında onu daha kalıcı, daha sanatsal mekanlarında yer verebilirler.
Ha, olabilir, evet.
Mesela girişlere böyle bir şey koyabilirler.
Kesinlikle.
İlla hani parayı arttırmak istiyorum diye para koymak zorunda değil ama o parayla ne yapacak?
Olabilir. Tabii ki. Bolluk, bereket, evet. Ne yapmak istiyor?
Yani o parayı kazandığımda ben ne yapacağım?
Bunu sezonsal olarak da yapabilir. O dönemde bunu yapmak istiyorum gibi.
Yapabilir o dönemde ve ben mesela özellikle girişlerde çok istiyorum. Geldiğinde onu hatırla ve o ne ödülün ne senin kendine vereceğin.
Hı hı. Kesinlikle. İşte zaten Feng Shui ile e, bizim bağdaştığımız nokta, çok güzel bağdaştığımız nokta bu.
Süper başarılı. Evet.
Esasında hayallerin görselleşiyor olması.
Evet.
O, o noktada görselleşirken de bizim estetik ve tasarım şeylerini göz önünde bulundurarak eve ekstra bir değer katıyoruz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ayrıca bu sadece ev değil tabii ki.
İş yerleri içinde.
İş yerlerinde, otellerde, restoranlarda birçok alanda olabiliyor.
Evet. Evet, evet, evet. Artık herkes kendine özgü sanatsal şeyler istiyor. Bu özellikle iş yerlerinde de daha ağırlık basıyor.
Evet.
O firmanın vizyonuna, misyonuna uygun olsun, onu temsil etsin ve özgün olsun.
Evet.
Burada mesela sizin koi e, fişler, e, koi balıkları çok önemli.
Balıklar bizden için evet bereketi temsil eder.
Evet, hem evet balıklar, kuşlar çok önemli.
Evet, kuşlar da evet.
E, biz de tasarladığımız yüzeylerde en çok kullandığımız e, tasarım elementlerinden balıklar, e, kuşlar, bitkiler, çeşitli e, meyveler, tropikte hatta sebzeden yaptığımız bir e, tropik orman var.
Hı hı. Bitkiler, meyveler var bazı. Hı hı. Hı hı. <chuckles> Wow, süper.
Onu farkına varmıyorsunuz. Genel olarak baktığınızda sanki tropik bir orman diye görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
İçine girdiğiniz zaman her şey bir sebze esasında. İşte orada kabak var, karnabahar var.
<chuckles> Süpermiş. A, okay.
Hani böyle e, bütünsel algıyla detay algı bile oradan çıkıyor.
Evet.
Neyse, konuyu dağıtmadan bu e, şeyi size hani nasıl yorumluyorsunuz mesela FengShui olarak bunu soralım.
Süper. Çok güzel. Yani sekiz paranın yeri ve yönü, sekizin olduğu yerde kullanabilirler.
Hı hı.
Ama şimdi yirmi yıllık dönem değişiyor, dokuz paranın yönü olacak.
Hı hı.
Orada sayısı değişecek balıkların.
Hı hı.
Ee, özellikle dokuz ateş elementi ve hani sekiz tane goldfish koyuyorlar, bir tane de siyah balık. Hani o Feng Shui'de akvaryumlarda çok kullanılan sayısal çoğunluk.
Hı hı.
Orada tabii sadece görsel olarak kullanmak e, önemli ama burada mesela aydınlatma olması, orada bir hareketin olması, sizin bu mekanda oturup çalışıyor olmanız gerçek bereketi doğuruyor.
Hı hı. Hı hı.
Feng Shui'de de hareket berekettir.
Hı hı. Hı hı.
Biz e, resim olarak yaşamak istediği duyguyu, ulaşmak istediği hedefi her şeyi koyuyoruz. O yönün elementiyle örtüşen.
Hı hı.
Sonrasında da hareketi oluşturuyoruz o alanda. Hani boyut boyut biz de e, gidiyoruz.
Hı hı.
Ve birazdan konuşacağımız bizim için kokular da çok önemli.
Evet. Evet, evet.
E, oradaki hareketliliğin süresi çok önemli.
Hı hı.
Ve o, o hani maksimum süreyi çıkarmak için de işte çalıştığı alan, çalıştıktan sonra ışığı yakıyor olması.
Hı hı.
Eğer akşam orada kimse yoksa hareketi yine bir şekilde devam ettiriyoruz o alanda.
Evet.
Ve o kişi de kendi hayatından böyle geri dönüşler yapıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi Feng Shui'de eve dilimler geliyor ve o dilimler aslında zemin, tavan, duvar olarak o enerjiyi oluşturuyor. Genelde Türkiye'de insanlar tavanlarını daha sade ya da ahşap bir dekorasyon tercihi yaparken biz de bunu onaylarız.
Hı hı.
Çünkü ne kadar çok motif o kadar onun frekansını oluşturacaktır. Tabii ki de yaptığı işle bölgedeki sayı ve o kişinin hayatına katmak istediği arzuyla da örtüşürse o muhteşem olur.
Hı hı. Evet.
Ama tavana kadar uzuyor olması bunun komple bu frekansı arttıran bir döngüde.
Mesela biz buradaki showroom'da kullandığımız tavan detaylarına çok dikkat ettik. Sadece duvarları değil, tavanları da kullanmak istedik.
Evet. Evet, onları gösterelim mi?
Evet, gösterelim.
İçeride çok güzel bir tavanınız var.
Çünkü her bir karoda ayrı bir tasarım var esasında. Mesela diyelim ki bir proje oluşturuyoruz.
Hı hı.
Müşterimiz buraya geliyor. Çünkü bir yerden başlamamız gerekiyor. İlk sorduğumuz şey, nasıl bir etki yaratmak istiyorsunuz mekanınızın içerisinde?
Hı hı. Hı hı.
Bunun içerisinde e, Renkler ve dokular artı tabii ki desensel olarak ipuçları oluyor. Bunları gösterebilmek için de koleksiyonumuzdan çeşitli detayları aldığımız, e, yaprak şeklinde oluşturduğumuz kitapçık görünümünde, e, display, e, alanları var.
Hı hı.
Mesela onlardan bir tanesi örnek olarak, e, çift, e, turnaların olduğu bakır varak üzerine yerleştirdiğimiz bir desen.
Hı hı.
Siz bunu mesela nasıl yorumlarsınız sembolik olarak?
Aslında aşkta biz neyi aşk, eee, yaşamak istediğimiz aşkla örtüştürdüğümüzle ilgili bir şey. Eee, turna, eee, ikisinin birbirine sadakati, bir de birbirlerine yaptığı aşk dansları var ve sonsuz birlikteliği temsil ediyor.
Hmm.
O yüzden çok özel.
Hı hı.
Eee, bazen bu sembol olabiliyor, bazen bir resim olabiliyor ama mutlaka iki figürün ve iki figürün de yan yana olması bizim için önemli.
İkili olması önemli diyorsunuz. Peki bunlar ikili figür yan yana mesela o desenin içerisinde.
Hı hı.
Bir de biz uçan turnaları yapıyoruz mesela, hani tamam, e, bu çiftli turna var. Bir de farklı yerlere yerleştirdiğimiz turnalar var.
Evet.
Onların anlamları nasıl oluyor?
Eee, şimdi dedik ya, hayatın, eee, merkezinde biz olmamız lazım.
Yorumlanıyor. Hı hı.
O duvarda da öyle. Merkezde bunlar olacak, diğerleri etrafta kurgulanabilir.
O zaman gerçekten anlamına ulaşmış oluyor.
Evet. Evet.
Ee, bunda olduğu gibi diğer farklı desenleri de gösterdiğimiz birçok, e, sayfalarımız var. Yüzlerce, e, farklı deseni gösterdiğimiz, e, değişik desenlerin olduğu sayfalar var bunun içerisinde.
Hı hı. E, şey de çok güzel, mesela burada tek bir kuş var ama ben bunu aşk bölgemde kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Kiraz dalları zaten, eee, aşkı temsil ediyor. Bir de dişi enerjiyi temsil ediyor.
Hı hı.
O zaman siz bunu nasıl motifi yaptığınız gibi bir kuşu daha yanına kondurabiliyoruz.
Tabii ki tamamıyla kuşları tabii ki istenilen sayıda, istenilen şekilde, hatta hangi kuş cinsini isterseniz onu bile yerleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Zaten buradaki sayfalar, e, bir detayını gösteriyor. Bunlar duvarlar genelde büyük boyutlarda olduğu için biz çok daha büyük kompozisyonu oluşturacağımız alanlar var.
Evet. Evet. Hı hı.
E, yerleşim bölgelerine göre tamamıyla Feng Shui'nin, e, yönlendirmesiyle bu kompozisyonları oluşturabiliriz rahatça.
Süper. Bence aşk için süper, bir de, eee, kariyer, kişisel gelişimde, hani hedeflerim için.
Kesinlikle, evet.
Buna uygun bir duvar kağıdı bulmak hiç kolay değil.
Evet.
O ne yaşamak istiyorsa ona göre kendi, eee, paternini oluşturabiliyor.
Ee, siz de diyorsunuz ki bunlar yapıldığı zaman eğer orada da gerçek bir, e, duygu varsa, istek varsa bu çok hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor.
Duygu varsa. Çok hızlı.
Bir şey, bir çeşit sihir gibi bir şey yani.
Aynen. <chuckles> Evet, evet.
İnanılmaz.
O duygu durumuna giriyor. Çünkü bir şey istiyor olmak bir boyut ama o şeye ulaştığında, eee, neyi yaşayacağını görüyor olmak farklı bir şey.
Hı hı.
Aslında bütün yaptığımız bu çalışmalar insanın yaşamak istediği mekânda görünür ve ulaşılır kılıyor.
Doğru.